Evet sevgili seyircilerim, Alaca Kuş'un mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yazın en çok yenilen ve çok güzel bir fırında patates yapacağım. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimi hazırladım. Evet, patateslerimi böyle bir şekilde kıydım. Soğan, soğanımı atıyorum. Ve domates, domatesimi de attım. Ve kırmızı biber, kapya biberimi de attım. Gördüğünüz gibi biber, biberlerimi de attım. Harika görünüyor. Burada da gördüğünüz gibi karabiber, kırmızı biber, nane, kimyon ve tuz. Bunları da serpiştirdiğime göre en son yağımda. Yağımı da döküyorum. Oo, harika. Ve şimdi bunları karıştıracağım. Evet. <laughs> Karıştırıyorum. <laughs> Harika görünüyorlar. Evimizde olan şeyler bunlar. Patates, soğan, evet, sarımsak, kapya biber, yeşil biber, karabiber, kırmızı biber, patates. Evet, bunları da hallettim ve şu anda fırına süreceğim. Alt üst ayar yüz seksen derecedeki fırında pişecek. Piştikten sonra afiyet olsun. Alaca Kuş'un mutfağına devam edin seyretmeye. Birazdan görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, gördüğünüz gibi sevgili seyircilerim, fırında patatesimiz pişti. Çok güzel. Şu anda gördüğünüz gibi servis tabağına alıyorum. Evet, harika. Çok güzel olmuş. Çok güzel, gördüğünüz gibi çok hafif. Evet. Şu anda yemeğimiz pişti. Alaca Kuş'un mutfağından beni izlemeye devam edin. Abone olursanız çok sevinirim. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.